AK Parti Aydın Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Savaş oyunu eşi Nilay Savaş'la birlikte kullandı. Savaş seçim sonuçlarının hayırlı olmasını temenni ederek bugün akşam tarihi bir başarıya imza atacağız dedi. Cumhur İttifakı Aydın Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Savaş oyunu Efeler Sosyal Bilimler Lisesi'nde bulunan iki bin iki yüz yedi numaralı sandıkta kullandı. Mustafa Savaş'ın oy kullanmak için geldiği okulda AK Parti M K Y K üyesi Umut Tuncer, AK Parti Aydın İl Başkanı Gökhan Ökten'le AK Parti Efeler İlçe Başkanı Oğuz Kendirlioğlu da eşlik etti.
Başkanım. Sayın Başkanım.
Mustafa Bey.
Başkanım.
Oy kullanmak için sıralarını bekleyen Mustafa ve Nilay Savaş çifti, oy kullanmak için gelen yaşlı ve engelli kadına sıralarını vererek nezaket örneği sergiledi.
Nilay Hanım. Başkanım.
Merhum Başbakanımız Adnan Menderes'in emaneti olan e, şehrimiz tarihi bir seçime gidiyoruz. Yaklaşık üç ay süren seçim süreci büyük olgunlukla şehrimizde geçirdik. E, demokrasi şöleni içerisinde seçim sürecini hep birlikte, hep beraber yaşadık, geçirdik. Yerel yönetim anlamında mahrum olan şehrimizin hizmetlerinin giderilmesi, o mahrumiyetin giderilmesi noktasında çözüm noktalarını hemşerilerimize anlattık ve şehrimizin büyümesi, gelişmesi adına yapacaklarımızı, projelerimizi anlattık. Ben sandıktan gerçek belediyeciliğin çıkacağına inancım tam ve Aydın'ımız şaha kalkacaktır. Yeni bir sayfaya aralayacaktır önümüzdeki dönem bir Nisan itibariyle. otuz bir Mart akşamı, bugün akşam e, tarihi bir başarıya imza atacağız hep beraber, hep birlikte. E, o telafi edeceğimiz kayıp yılları telafi edeceğimiz dönem önümüzdeki dönem olacak ve aynı zamanda o kronik sorunları çözdüğümüz gibi şehrimizin büyümesi, gelişmesi adına da e, önümüzdeki dönem önemli işlere imza atacağız. Gelişen, büyüyen Türkiye'den daha fazla pay alması adına e, işler yapacağız önümüzdeki dönem. Demokrasimiz adına, Aydın'ımız adına seçimlerin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Hepimiz adına hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Ben teşekkür ediyorum. Ayrıca bugüne kadar da bu süreçte bizleri yalnız bırakmadığınız için ben de sizlere teşekkür ediyorum. Basınımızın kıymetli temsilcileri, değerli kardeşlerim. Hepinize de teşekkür ediyorum ayrıca. Sağ olun, var olun. Demokrasimiz adına, Aydın'ımız adına, ülkemiz adına seçimlerin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.